Bambaşka bir dünyanın kapılarını ardına kadar açtı. Yak! Burası öyle bir dünya ki. Yak! Murat'ın aldığı her ısırıkta, dili damağında adeta... Aa, mesaj geldi.
Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
Dog City gururla sunar. Kaliteli işçi, en güzel lokasyonla yumurtalık sizi çağırıyor. Dog City. Kaliteli malzeme, kaliteli işçi, en güzel lokasyonla yumurtalık sizi çağırıyor. Dog City gururla sunar. Kaliteli işçi, en güzel lokasyonla yumurtalık sizi çağırıyor. Dog City. Dog City gururla sunar. Kaliteli işçi, en güzel lokasyonla yumurtalık sizi çağırıyor. Dog City.
Hira Mühendislik ve Doğalgaz, ısıtma ve soğutma sistemleri yazınızda, kışınızda müşterilerimizin hizmetindeyiz. Isıtma sistemlerinde son teknoloji, profesyonel ekip ve ekipmanlarımızla Ceyhan'daki müşterilerimize hizmet vermeye devam ediyoruz. Yeni yerimiz Namık Kemal Mahallesi 83 sokakta, fırsatlarımızı kaçırmayın, iyi fiyatlarımız ve avantajlı kampanyalarımızdan faydalanın. Son sistem yerden ısıtma sistemleriyle ısıtma garantisi veriyoruz. Uzun ömürlü ve tasarruf yapan ürünleri kullanıyoruz. Marka değerli olan ürünlerde taviz vermiyoruz. Firmamız Hira Mühendislik Doğalgaz olarak uzun yıllar Ceyhan'da hizmet vermekteyiz. Profesyonel kadromuz Ceyhan'da en fazla istihdam sağlayan firmamız. Siz değerli müşterilerimizin tavsiyeleri niteliğinde uzun yıllar başarıdan başarıya koşmaya devam ediyoruz. Ceyhan'da Aksa Doğalgaz tarafından performans ödülüne layık görülen tek firma olmanın gururunu yaşıyoruz. Hira Mühendislik Doğalgaz olarak son sistem gaz tesisatlarımız, eskiye dönük peteklerimizi yerine yerden ısıtma tesisatlarımızı müşterilerimizle buluşturuyoruz. Bizden fiyat almadan karar vermeyin.
Efendim iyi akşamlar. Tam Adana Televizyonu ana haber bülteni ile karşınızdayım. Ben Hatice Nur Yılmaz. Parti Sözcüsü Ömer Çelik, AK Parti Çukurova 7. Olağan İlçe Kongresi'ne katıldı. Çelik burada yaptığı konuşmada Yeni Doğan Çetesi olarak bilinen ve yoğun bakımdaki bebeklerin öldürülüp para alan şüpheliler hakkında konuştu. Çelik, Yeni Doğan Çetesi üyelerinin en ağır cezayı alacağını belirterek, Yeni Doğan Çetesi bebeklerin öldürülmesine dönük olarak ortaya çıkartılan bir cinayet şebekesidir. Şundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın, bu cinayet şebekesi bütün uzantılarıyla, bütün bağlantılarıyla tam olarak ortaya çıkartılacak ve hukuk vasıtasıyla hepsi en ağır cezayı alacak, en ağır şekilde cezalandırılacaktır dedi. Adana İl Sağlık Müdürlüğü sosyal medyada farklı hesaplar tarafından Adana'da Covid-19 pandemisi sürecinde yaşlı hastaların özel hastanelere usulsüz sevki başlığıyla paylaşılan iddialar ve yanıltıcı, tamamen asılsız haber niteliğinde olduğunu belirtip iddia sahibi elindeki tüm bilgi ve belgelerle ispata davet ediyoruz. Bu asılsız iddialar konusunda biz de tüm yasal haklarımızı kullanacağız denildi. Adana İl Sağlık Müdürlüğü'nün konu hakkındaki basın açıklaması şöyle. Adana İl Sağlık Müdürlüğü olarak olağan ve olağan dışı denetimlerimiz sırasında paylaşımlarda geçen iddialarla ilgili hiçbir suç tespit edilememiştir. Süreç titizlikle takip edilmiş ve denetimler yapılmaya devam etmektedir. İddia sahiplerine milletimizin sağlığının selameti adına iddialarına yönelik varsa ellerindeki tüm delil ve belgeleri idari işlem yapılmak üzere kurumumuzla paylaşmaya davet ediyoruz.
8. Uluslararası Adana Lezzet Festivali'ni 800 binin üzerinde kişi ziyaret etti. Festival Adana ekonomisine 3.7 milyar lira kazandırdı. Adana'nın artık gastronomi turizminin önemli bir parçası olduğunu aktaran Vali Köşker, festivali 800 binin üzerindeki kişi ziyaret etti. Bu yılki festival kadim kentimizin zengin mutfak kültürünü, tarihi ve turistik değerlerini tanıtmakla kalmayıp aynı zamanda Adana ekonomisine büyük katkı sağladı. Öyle ki hem Adanalı hemşehrilerimiz hem de ülkemizin çeşitli yerlerinden ve yurt dışından gelen misafirlerimizin yaptığı harcamalarla birlikte toplam 3.7 milyar TL'lik bir ekonomik değerden bahsedebiliriz. Bunun dışında sosyal medyada yazılı ve görsel basında çıkan haber eşdeğerlerin çok yüksek olduğunu değerlendiriyoruz. Bu tanıtım çalışmaları da önümüzdeki dönemlerde Adana turizmine büyük katkı sağlayacaktır. Biraz önce dediğim gibi şehrimizin yemek kültürüyle gastronomi turizminde önemli bir marka değeri. Adana, Hatay, Gaziantep, eksenli Kahramanmaraş, Nevşehir, Mersin ve Şanlıurfa'nın da eklenebileceği bir destinasyon oluşturmayı hedefliyoruz. Bu hususta bölge belediye başkanlarımızın da destekleri büyük. Ben onlara da verdikleri bu destek için teşekkür ediyorum dedi. Ceyhan'da 19 Eylül Muhtarlar Günü nedeniyle düzenlenen programa Adana'nın 15 milletvekili arasında yalnızca Cumhuriyet Halk Partisi'ne yeni katılan Adana Milletvekili Bilal Bilici, Ceyhan'da Muhtarlar Günü'nde muhtarları yalnız bırakmadı. Muhtarların önemine ve yerel yönetimlerin rolü ön plana çıkarıldı. Bilici, muhtarların toplumda önemli bir görevi olduğunu üstlendiğini belirterek yerel sorunların çözümünde aktif bir rol oynadıklarını ifade etti. Ceyhan'da düzenlenen Muhtarlar Günü'nde Konakoğlu Mahallesi Muhtarı, Türkiye Muhtarlar Derneği Ceyhan Şube Başkanı Eren Ulaş, muhtarlar ile yerel yönetim arasındaki dayanışmayı güçlendirmek için önemli bir fırsat olarak değerlendirdi. Başkan Ulaş sözlerine şöyle devam etti. 19 Ekim Muhtarlar Günümüze katılım sağlayan Sayın Kaymakamımız Ramazan Kurtyemez ve Milletvekilimiz Bilal Bilici Bey başta olmak üzere protokol üyelerine eksiksiz katılım sağlayan tüm muhtarlarıma teşekkür ederim ifadelerini kullandı. Böbrek yetmezliği ve şeker hastalığı bulunan Fethullah Gülen'in ölüm haberi örgüte yakın siteler tarafından duyuruldu. Fethullahçı terör örgütü elebaşı Fethullah Gülen'in öldüğü bildirildi. Fethullah Gülen'in böbrek yetmezliği, şeker hastalığı ve demans rahatsızlıkları nedeniyle öldüğü öğrenildi. Örgüte yakın haber siteleri Gülen'in ölüm haberini dün akşam saat 9 civarında duyurdu.
Adana Vedat Dalokay Hal Kompleksindeki cumartesi günü yapılan tatil gününün cuma gününe kaydırılmasıyla ilgili yaşanan sorunu Adana Valisi Yavuz Selim Köşker çözdü. Vali Köşker haldeki tatil gününün Cuma günü kapatılması kararına günlerdir tepki gösteriyordu. Hal esnafı haldeki tatil gününün eskisi gibi cumartesi olması için Adana Valisi Yavuz Selim Köşker'den yardım istemişlerdi. Kamuoyunda geniş yankı uyandıran Vedat Dalokay Hal Kompleksi ve Yüreğir Hal Kompleksi'ndeki tatil günlerinin Cuma gününe alınması sonrasında Adana Valisi Yavuz Selim Köşker sorunun çözüldüğünü duyurdu. Tam Adana Televizyonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle mutlu akşamlar.
Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
Hira Mühendislik ve Doğalgaz, ısıtma ve soğutma sistemleri yazınızda, kışınızda müşterilerimizin hizmetindeyiz. Isıtma sistemlerinde son teknoloji, profesyonel ekip ve ekipmanlarımızla Ceyhan'daki müşterilerimize hizmet vermeye devam ediyoruz. Yeni yerimiz Namık Kemal Mahallesi 83 Sokak'ta, fırsatlarımızı kaçırmayın, iyi fiyatlarımız ve avantajlı kampanyalarımızdan faydalanın. Son sistem yerden ısıtma sistemleriyle ısıtma garantisi veriyoruz. Uzun ömürlü ve tasarruf yapan ürünleri kullanıyoruz. Marka değerli olan ürünlerde taviz vermiyoruz. Firmamız Hira Mühendislik Doğalgaz olarak uzun yıllar Ceyhan'da hizmet vermekteyiz. Profesyonel kadromuz Ceyhan'da en fazla istihdam sağlayan firmamız. Siz değerli müşterilerimizin tavsiyeleri niteliğinde uzun yıllar başarıdan başarıya koşmaya devam ediyoruz. Ceyhan'da Aksa Doğalgaz tarafından performans ödülüne layık görülen tek firma olmanın gururunu yaşıyoruz. Hira Mühendislik Doğalgaz olarak son sistem gaz tesisatlarımız, eskiye dönük peteklerimizi yerine yerden ısıtma tesisatlarımızı müşterilerimizle buluşturuyoruz. Bizden fiyat almadan karar vermeyin.
Bambaşka bir dünyanın kapılarını ardına kadar açtı. Yak! Burası öyle bir dünya ki. Yak! Murat'ın aldığı her ısırıkta, dili damağında adeta... Aa, mesaj geldi.